Akıllı beynimiz geldi. Geçen hafta gelmişti akıllı beynimiz. M T O Moto Meto marka akıllı beyin arkadaşlar. Satıcı firmamız gönderdi. Denedim ben bunu. Çalışıyor. Yalnız ilk baştan olarak kablo soket yerleri sitede gösterildiği gibi değil arkadaşlar. Hep biraz sıkıntılar söz konusu. Yalnız problemi çözdüm. Şu şekilde bağlıyoruz. Arkadaşlar siyah, yeşil, kırmızı. Bu yeşil boşta kalıyor arkadaşlar. Gaz golunda. O nedir onu şu anda henüz bakamadım. Sensör kabloları tutuyor. Sensör kablolarında sıkıntı yok. Kontak kırmızı kablo. Ben dört aküde denediğim için dört aküde denediğim için sıkıntı yok. Ee, açıyor. otuz altıda açmıyor. Açsa da ark yapma şeysiyle beraber kondansatörü voltaj yüklemeden dolayı açıyor. Yani açmıyor sayabiliriz. Ama otuz altıda çalıştırmak istiyorsanız e, araya bir tane fazladan akü ya da pil, işte ne bileyim yani kırk sekiz volt civarlarına getirerekten e, artı kablosuyla eksi kablosunu e, üç aküye bağladığınız zaman otuz altı olaraktan çalışmaya devam ediyor. Ama e, kontak kablosunu kırk sekiz olarak girmeniz gerekiyor. O şekilde kullanabilirsiniz. Arkadaşlar yine faz kabloları standart. Göstereyim şöyle. Bu kablo nedir daha buna bakmadım. Üzerlerine yazmışlar yazılarını ama işte dediğim gibi sitede gösterilenden bir tutmuyor. Bu görmüş olduğunuz e, şu renkler pembe ve siyah arkadaşlar.
Bu vites e, bu şekilde ucunu birleştirdiğiniz zaman e, hangi viteste birleştirdiğiniz, ben mesela üçte bıraktım şu an. Beyni açtığınız zaman, kontağı açtığınız zaman sabit olarak üç, üçte üçüncü viteste e, sıfırdan direkt üçe geliyor. ikide bırakırsanız ikide geliyor. birde bırakırsanız birde geliyor. E, boş bırakırsanız sabit ikinci viteste açıyor kendini. Arkadaşlar e, buton, bu gaz kollarının bazılarında burada buton oluyor. Buton olursa e, vitesinizi direkt kabloyla buraya butona çekerseniz iki kabloyla çıt çıt vitesinizi kendiniz atabilirsiniz. Benim işime yarayacak en büyük özelliklerden bir tanesi geri vites. Arkadaşlar bu rengimiz mavi, siyah. Arkadaşlar bunu yine kısa devre ettirdiğimiz zaman araç geri vitese dönüyor. Bu M T O beyinlerde. Arkadaşlar şimdi başka kablomuzu bulalım. Akıl soketleri var. Akıl soketleri. Görmüş olduğunuz iki beyaz kablo. Ee, beyaz kablolar diğer marka beyinlerde de benim dikkatimi çekti. Sadece beyaz olanlar akıl soketi. Bunu kontak açıkken taktığınız zaman motor başka bir tarafa dönüyor. Bir daha e, takıp çektiğiniz zaman diğer başka tarafa dönüyor. Arkadaşlar e, hangi yönde sabit istiyorsanız o şekilde e, ayarladıktan sonra bunları soketlerinden çıkartacaksınız. O yönde dönecek. Ya da bu takılıyken e, gaz koluyla da bir kere gaza basıp çektiğinizde diğer yöne döner. Bir kere daha gaza basıp çektiğinizde öteki yöne döner. Tekrar e, dönerken soketi ayıracaksınız. Sistem bu şekilde. E, bunlarda elektrik var arkadaşlar. E, gaza basınca elektrik veriyor. İşte muhtemelen e, kilometredir ya da özellik özellik değişkenlik gösteriyor arkadaşlar. Fren kablosunu bulamadım. Tek böyle bir mavi kablo var. Yine gaza basınca buna da aynı şekilde elektrik geliyor. Belki e, içeriden aynı kablo olarak çıkarmış da olabilirler. Yan yana sadece dışarıda uyum sağlaması için diğer modellere yapmış olabilirler. Sonuçta akıllı beyin, e, vitesli, Güzel malzeme çalışıyor. Aldım. Ee, yorumlarda bazı arkadaşlar e, satış sitesinin yorumlarında aldım e, hemen patladı falan. Yani bunlar aslında hassas. Ben bunlardan gelen elektriği denerken e, kabloları kablonun ucundan e, bir tane tek tel, yani iki iki buçuk amperlik dayanabilecek şekilde incecik bir telle, tek telle vererekten denemiştim. Normalde lambayla da deneyebiliriz. kırk sekiz voltluk lambayla daha iyi olur ama şu elimde yoktu. Olmayınca e, denemedim. Daha doğrusu sökmedik motordan. Bu birinci beynimiz arkadaşlar. Tanıtımımızı bunda yaptık. E, akülü araba yapacağız bundan. E, çift motorlu. Çift motorlu yapacağız. Yapacağımız için bir tane daha aldık. Yine aynısından. İkiz olması çok önemli bizim için. Normalde şu kutu büyüklüğünde olan e, beyinler var. Bu beyinlerin e, orijinal Aurora altı yüz iki ve altı yüz bir modellerinde e, tek kutunun içinde her şey birer tane, sadece sensör kablolarıyla e, motora giden üçlü motor kablosu her zaman bildiğiniz gibi şunlar arkadaşlar. Bunlardan şu an burada üç tane var. Biraz önce bahsetmiş olduğum beyinde bunlardan bir üç tane daha var. Yani toplam altı tane var. Sensör soketinden iki tane var. Her ayrı ayrı beyinleri kontrol etmesi için. Yani burada şöyle bir şey yapmış adamlar. Bir tane beynin içine iki tane beyni yerleştirmişler gibi bir şey. Biz de iki tanesinden aynı şekilde yapacağız. Gaz kolunu birleştireceğiz sistem olarak. Tek gaz koluyla çalıştırabilirsek o şekilde yapacağız. Çalıştıramazsak iki tane gaz kolu yerleştireceğiz. Bir mekanik sistemle birleştireceğiz. Bastım, ikisini beraber çalıştıracak. Yine geri vites, e, çok birçok anahtarlar var. Mesela ikili ikili, üçlü üçlü bastığınız zaman onları ayrı ayrı yönlendirebiliyor. Geri viteste problem yok. Arkadaşlar bu şekilde beynimizi de kutusunu açalım. Tekerle çekim yaptığım için birazcık böyle bantını keselim.
Hiçbir bilgi kağıdı çıkmadı bir öncekinden. Yani bir devre şeması orijinal beyine ait olsaymış çok iyi olurdu. Bunun var mı diyeceğim ama bunun da yok arkadaşlar. Gönderilen beyin aynı beyin mi? Evet. Aynı kablolar, aynı şeyler arkadaşlar. Hepsi burada mevcut. Birebir aynı beyni göndermişler arkadaşlar. Akülü arabamız yapacağız. Ee, kendimiz yapıyoruz kaynakla. Güzel bir şey yapacağız arkadaşlar. Ortaya güzel bir şey çıksın istiyorum. Çocuklar için. Çocuklarımız, her şeyimiz. Boş arkadaşlar kutudan gördüğünüz gibi yine herhangi bir kablolarla ilgili bilgi çıkmadı. Çıksaydı biraz daha güzel olurdu. Bazen biz ustaları yanıltabiliyor bu şekilde. Her model farklılık gösterince tabi e, tek çare deneme yanılma yöntemi arkadaşlar, ya da beynin içini söküp e, devre kartını incelemek gerekiyor. Devre kartını incelersek zaten orada geldiği gittiği yollar belli. O şekilde de bulunabiliyor. Yalnız hiç çalışmaya gerek yok. Orijinalini bozmaya gerek yok. Dediğim gibi lamba vasıtasıyla falan denenebilir. Bu şekilde çalıştırabiliriz beynimizi arkadaşlar. Yine bahsettiğim gibi motorum burada. Eski bisikletlerden çıkma. İki tane de bundan aldım. Şöyle bir sehpasını yaptım arkadaşlar. Bu şekilde sehpasını da yaptım. Kablo uçları. Abi de bu arada şu kablo uçlarını bunlar jack soketli diğer beyinlere göre ben bantla tutturmuştum denemek için. Ama bu şekilde sistem üzerinde bu şekilde yapmayacağız arkadaşlar. Bunları Diplerinden kesip kablolara kablolara lehim atacağız. Bu şekilde yaptıktan sonra e, klemens yardımıyla karşılıklı birbirleriyle sıkacağız. Aynı şekilde onların üzerine de bu şekilde yapacağız. Burada üç tane akümüz. Bir adet kendi yaptığımız akü şarj aleti nasıl yapılırdaki akü şarj aletimiz. Dördüncü aküyü devre sağlattırıyoruz burada. Başka akümüz yok şu an. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bunları yuvarlaklarını kesip o şekilde klemensle ekleyeceğiz. Çünkü ikisi de aynı soket yuvarlak başlı olmuş olsaydı küçük vidalarla ya da orijinal düzeneyle ekleyebilirdik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Akülü arabamızın yapımında beni izlemeye devam ederseniz sevinirim. Bana destek olursanız teşekkür ederim. Hoşça kalın.